Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar, sevgili arıcı kardeşlerim, dostlarım. Epeydir bu tek çerçeve böldüğümüz arılarımız kontrollerini yapamıyoruz bir hafta. Gerçi bir haftada bir bakıyorum bunlara. Bugün bir daha bakalım onlara. Geçen video çekmemiştim. Temel petek takviyesi yaptım arkadaşlar ben bunlara. Arımızın son hali 2, 4, 6 çerçeveye ulaşmış kızlarımız. Son durum ne? Buna da burada alelacele girdim. Yukarıda bütün malzememiz aralığımızda. El demiri bile şu anda elimde mevcut değil. Verdiğim temel peteği yeni kabartmaya başlamış. Arkadaşlar bu tek çerçeve bölme arılarım dediğim, hatta bunu bir de Mayıs 5 miydi tahminim, öyle bir şeyde böldük. Çok güzel bir performans gösterdiler. Muhteşem bir yavru sökmüş, tekrardan geri basmış yavruyu. Ama petek kabartma çok yavaş. Neredeyse buraya da bir tane petek, tam petek girmiştim. Yeni başlamış. Arkadaşlar bir de yani araya şerbet de vermiyoruz. Bu şerbet konusunda eğer ben bunlara şerbet verseydim şimdiye bunlar full kabarmıştı. Şerbet işini kestiğimiz için arı biraz yavaşladı. Karaçalı da tabi bu arada bal akımını durdurdu. Karaçalı da kurudu. Durum bu arkadaşlar. Yani olur da ben tek çerçeve böleceğim olur mu? Acaba olmaz mı? Yani kışa bala değildi. Biz bunlarla kesinlikle bal işi konuşmuyoruz. Sonbahara kışa girer mi? Ben bunlara yine birer çerçeve ilave edeceğim. Kışa girer mi muhabbeti. Bakın arkadaşlar. Emin olun. Geçen video çekememiştim. Bunlara ham petek ilavesi yapmıştım. Arkadaşlar bu sona gelmiş. Bunda herhangi bir işlem yapmamış ama bu ne vermişim? Biraz da abartmışım mı diyeyim. Arısı çok güzeldi bunun. 3 tane peş peşe ham petek girmişim. Arkadaşlar durum gördüğünüz gibi çok güzel kabartmış, yumurta kemeri koymuş ama yumurta koymamış. Ama yerine çok güzel bir şekilde hazırlamış. Eminim bunun önündekinde büyük ihtimalle yumurta vardır.
Bunu da çok güzel kabartmış. Buna da yumurta koymamış. Bunun önündeki kapalı. Bazı arkadaşlar var, olmaz hala inat edip takviye vermişimdir, şöyle etmişimdir. Arkadaşlar ben takviye vermedim. Niye takviye vereyim? Ben bunun bala yetişmeyeceğini biliyorum. Bala yetişmeyecek arıya ne alaka takviye vereyim? Arkadaşlar kafadan kafaya full yumurta, yavru kapalı. Gümbür gümbür bu arım arkadaşım kışa girecek. Bir tane de buraya temel petek girmişim. Açabilirsem onu da çekeceğim. El demiri açtım arayı. Açtım açtım. Çok güzel kabartmış. Buna da hala yumurta koymamış. Ama buraya da koymamış hala. Ama hazırlamış. Eminim birkaç gün içinde buna da yumurta atar. Sevgili arkadaşlar durum bu. Bu çerçeveyi buraya alayım mı? Utku.
Kalsın boş ver.
Alma. Bunlar bana arkadaşlar da gözüme çarptı. Ne gözümüz varsa bakın. Maşallah kızım. Yapınca böyle yapıyor arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Emin olun tek çerçeve bölmede mükemmel bir sonuç ortaya koyuyor. Tabii hepsi aynı değil. Mesela bu daha 3'te kalmış. Ama arılıkta işimiz bittiğinde bunlara birer tane çerçeve takviyesi yapacağız. Buna da buraya ham petek girmişim. Arkadaşlar ham petek girmişiz. <clears throat> Yumurta atmamış buna. Gerçi bu yüzü ballı, mecbur oraya koyacağız. Mecburen oraya koyacağız. Yani Yüzeydeki full bal dolu. Arkadaşlar, kızımız da 2, 4, 5'e ulaşmış. Hatta buraya peteğe gelmiş. Bunu da iyi, hazırda peteğe varmış orada. Bir tane ilave ederiz ona. Hatta bu yüzeyde var. Bu arılara şöyle birer ikişer su bardağı şerbet versem emin olun sabaha o çerçeveler kabarmış olacak. Sevgili şerbet muhabbeti yapan arkadaşlarımız. Yumurta koymamış. Bu tarafına başlamış bir iki bir iki. Buna da bir çerçeve ilavesi girdik mi? Bu arkadaşımız da tamamdır. Bölme arkadaşlar demek ki böyle oluyormuş. İlk bunun da varmış. Buna da yanına koyalım hemen. Sevgili arkadaşlar, durum bundan ibaret. Ama bu yıl her şey sanki ters gidiyor. Bir şeyler ters giden, yani şeyden kastım. Mevsim aşırı ters gidiyor. Arkamızda ayçiçek tarlası açmaya başladı. Biz Temmuz 5-10 bekliyoruz ama daha ayın yarısı olmadan ayçiçekler açmaya başladı. Aşırı derecede bir şey var. Arkadaşlar, sevgi ve saygıyla kalın. Tüm bizi seven, takip eden dostlarımızın bayramı şimdiden mübarek olsun. Bol bereketli hasatlar dilerim. Allah'a emanet olun.